Nasıl gidiyor kankalar? Benim adım RandiePro. Bugün sizlerle müthiş bir oyun oynayacağız. Öyle güzel oyun ki kesinlikle müthiş bir kitle beni izleyecektir. Bu oyunu yapmanın amacı abone kazanmak ve daha çok izlenme kazanmak. Özellikle sadece bir kişi için. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, işte oynayacağımız bu müthiş oyun. Birkaç e, takipçilerin bu oyunu oyun, sürekli YouTube'da izlediğini duydum. O yüzden beni de izlesin onlar diye bu oyunu oynayacağız. Wow. yirmi tane karakter var. sekiz karakter yap. Bizim... Yes. Başlıyoruz. Bunu seçelim. Gördüğünüz gibi öyle hızlı oynuyorum ki bu oyunda çoktan pro olduğumu anlamışsınızdır. Yes, yes. Müthiş bir karakter yapıyoruz bugün sizlerle. Ayakkabıları yapalız. Pro Gamer hızında yapıyoruz her şeyi. Benim gibi pro gamer oldu. Çünkü kulaklığı var. Kıça takmalık olan şeyden de ekleyelim. Elmas kılıç. Bu videoyu bütün bu oyunu seven herkesle paylaşın. Ve abone olun. Böylece daha çok Gacha Life gelebilir. Pro Gacha.
Müthiş. Şimdi stüdyoya girelim. Bakın burada hepsini koyabiliyorsunuz. Müthiş bir şey. Sonra hepsi poz yapıyor. Bu konuda hiç usta değilim ama usta olan bazı pro gamer izleyenler varsa onlar anlar. Hepsi müthiş şekilde oldular. Şimdi ne yapıyoruz bilmiyorum. Böyle. Şimdi gacha'ya girelim. Bütün bunları, bütün elmaslarınızı bunu harcamalıymışsınız. Yes. Bakın buna konuşabiliyorsunuz. Arkadaş seviyesi nasıl da bakın artıyor. Çok proyum ben bu oyunda ya. Ne kolay. Böyle. Şimdi Games'e giriyoruz. Benim gibi pro gamerların anlayacağı. Müthiş bir oyun olan matematiğe giriyoruz. Çok kolaydır matematik. Kaybettim bilerek ya. dört. Ne? dörde bastım ama.
yetmiş iki iyiyiz. yirmi yedi, yüz kırk dört. Ah! G G bayağı iyi yaptım. Bonus diyormuş. Bir de buna gelelim. <laughs> Ah, şimdi bir tane fanlarımdan birinin bana öğrettiği stratejiyi deneme vakti. Böyle böyle yapıp da deparı basabiliyormuş. Bakın. Oyunun sırrı zaten bu deparlara basmakta. Onsuz geçemezsiniz zaten. Vay. Oo, kaybettik. Heh. Çok zormuş. Buğçe'nin bakalım hangisi olsun? Normal Sky. Bu çok kolay olacak kesin. Aa, aya basmamalı mıyız? Yok artık, nereden geçeceğim? <laughs> Kaybettim. Hmm. Şunları biraz daha değiştirelim.
Doğum günü ne biliyor musunuz? bir. Yaşı iki. Bölgesi E. Hedefi de R. En sevdiği yemek T. En sevdiği renk U. En sevdiği hobi I. Kısa laf. Hiçbir şey. Direkt noktaya koydum. Element. Işık. Dört yıldızlık. Eğer pro bir Jojo izleyiciyseniz o zaman bunda müthiş Jojo karakterleri yapabilirsiniz. Bunu deneyelim. Aa, bu, bu çok berbat bir şey. Kesinlikle duyduğuma göre. Aşırı berbat sesler oluyor. Tekte kaybettim. Noob. Noob. Gacha Life Pro'su olan herkes kesin be- benden nefret etmiştir. Bu inanılmaz kolay. Hızlandı. Oh no. Yine kaybettim. Buraya. on dakikalık oynasak yeter. Çünkü YouTube öyle daha çok abone veriyor. Şimdi bunu yapacağız. Doğru dürüst birine benzetmeye çalışalım.
Hadi renk değiştirelim. Jojo mantığı. Hiçbir Gacha Life Pro Gamer'a bunun kadar güzel bir karakter yapamayacaktır eminim. Şimdi renkleri değiştirelim. Sizce kimi yapıyorum? Ben de bilmiyorum. Hiç kimseyi yapmamaya çalışıyorum. Tahta kılıç en easy. Bex. No Bex. S. No no no. Sek. Wow, müthiş bir müthiş oldu bence. Life'a girelim hemen. Verecek bir şey kalmış mı? Evet. Levelde atladık bakın. Quiz. Lemo'dur tabi. Ha. Jute. Çok iyi tanıyorum bunu. Üzüm değil. <laughs> Ozan Kiraz'dı. Kakyoin mantığı. Anneannem gibi. Jogging. Aa, bu sağ, sağdakiydi. No. Hediye hediye hediye. Keşfe çıkalım. Başka yere ışınlandık.
Two bitch lasagna. Eğer izlemediyseniz en sonuncu şarkı videomu izleyiniz. Linki aşağıya koyacağım. Arkadaki şey de ne? Vale vale. Blum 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 blum. Evet arkadaşlar, bu oyun çok sıkıcı bir oyun bence. Oyunu on üzerinden altı ile değerlendiriyorum. Daha çok Gacha Life izliyorsanız en iyisi likelayın. Çünkü çoğu kişi hep bunları izliyor YouTube'da. O yüzden hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.